Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yeniden sizlerle beraberim. Bugün büyük gün, bugün arkadaşlarımla beraber Bekarlığa Veda Partisi yapacağız. Trabzon'da havaalanı tarafında bir otel kiraladık bir günlüğüne. Öyle ben zaten aylar öncesinden böyle bayağı süsleri falan hazırlamıştım işte. Ne diyeyim, sabahlıklarıydı, balonlardı, işte tabak, çanak, işte bileklikler, kadehler, şampanyalar hepsini daha önceden hazırlamıştım. Bunun için bir organizasyon tutmak istemedim açıkçası. Gerek de yok. Zaten hepimiz hallederiz zaten süsleme işlerini falan. Sadece pasta siparişi verdik. Böyle çilekli mois pastalar oluyor ya, onlardan. Onu da arkadaşım Derya, onların evine yakın bir pastane var. Çok güzel yapıyor. Pastaları çok güzel. Oradan gelip alıp getirecek. Öyle. Şimdi ben az önce saçımı maşa yaptım. Yani her ne kadar olmasa da yine otelde de maşamı yanıma alıyorum. Üzerinden geçeceğim. Makyajımı yine hafif bir şekilde yapacağım. Otelde üzerinden geçeceğim. Kirpik takmak istiyorum. Kızlara söyledim, takabilir misiniz? Bir deneriz falan dediler. Bakayım gratis de bulabilirsem kirpik almak istiyorum. Böyle tekli olanlardan, bütün olanlardan değil de. Öyle birazcık heyecanlıyım. Garip duygular içindeyim. Sanki ben bugün evleniyormuşum gibi. Bu anlarımda da yanımda olmanızı çok istiyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Detayları daha sonradan sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu an taksi kiraladık, tuttuk. Balonlarımız burada. Gidiyoruz. Nefessiz kaldım.
Karanlık çık. Aynen.
Pozisyona girdim arkadaşlar.
Bride yazısı da şurada durur. Bir tık daha yaklaştır elini kuzu. Tamam. 1, 2, 3.
Bence olmadı.
Hemen açmayacaksın gözlerini, kuruyacak o yüzünden.
Heh. Bak şimdi ben başlatayım.
Şöyle mi yapayım?
Ağır çekimde Gülselim.
Hı hı, ağır çekimde.
Gözüksün parfümü. Ben sana deyince şey yaparım.
Portre mi çekiyorsun?
Yok yok, o portre çekiyor. Ben şöyle öylesine.
Biraz daha gel. Çok iyi. Elini
Dayı onunla mı tut?
Evet arkadaşlar, şimdi biz pastayla fotoğraf çekimine geçtik. Arkadaşlarım saçımı böyle yaptılar. Şimdi pasta ile fotoğraflarımızı çekmeye devam edelim.
Bak Kamer şimdi bize.
Bunun rengini biliyor musun sen abla?
Gold.
Abla el salla.
Sanki kraliyet sarayı. <laughs> Düşes.
Şeyda Elizabeth'in gelin.
Biriniz fotoğraf alın.
Ha, ben fotoğraf
Ben
Tamam,
alayım o zaman.
kanalınla uğraşıyorum.
ben video alıyorum.
Tamam, ben fotoğraf.
Ben video alıyorum, sen patlatacaksın onu.
Biraz daha yukarı.
Sen?
<laughs>
Neyiz biz?
Çok utandım.
Ha?
Neyiz biz? Bilmiyorum. Kahvaltıya inen kızlar galiba.
Bir de kahvaltı yokmuş.
<laughs>
<laughs> Rezillik.